Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber oynuyorum. Yine şimdi de hemen iş, maça giriyoruz. Maç başlasın, ben yine geleceğim. Arkadaşlar evet, maçımıza giriyoruz. Arkadaşlar bütün mermilerini boşa harcadı şu an. Neden böyle bir şey yaptı? Hiçbir fikrim yok. Ama arkadaşlar öleceğim ya. Arkadaşlar onu ben alacaktım da. Bir hayır. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar neyse. Evet arkadaşlar, ben hemen buradan bir alacağım. Evet arkadaşlar, maçımıza giriyoruz. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç yüklü olduk. Aha, üç yüklü Nita. Nita alacağım seni. Hiç merak etme. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar öldük. Nita beni öldürmüş. Evet arkadaşlar, ben buradan bir enz alıyorum. Çok pardon arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok biraz kısa olabilir. Çünkü şu an gece. Yani gece olduğu için annem kızabilir, ondan benim şu an biraz daha e, normalki videolarımdan erken da daha erken bitirmem gerekiyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar. Neyse ben hemen savaş topu yapalım. Maça girip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, maçımıza giriyoruz. Arkadaşlar şeyde arkadaşımın da beraber oynadığımız arkadaşımın da kanalı var. Ona da abone ol olmayı unutmayın. Adı da Ahmet Eren Yardımcı. Abone olmayı da unutmayın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ve hemen maçıma devam ediyorum. Arkadaşlar ben hemen şöyle ikisini de patlatayım. Ben alacağım. Arkadaşlar kaybedebiliriz. Yo arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar yani bayağı bir iyi oynuyoruz da yeniliyoruz. Şunu da bir alın ya. Ölme sakın. Arkadaşlar bana mister P o önerdi. Savaşta mister P olmaz ki. Neyse ben bir dahaki maçta Bibi alacağım. Arkadaşlar Bibi ile maça gireyim. Evet arkadaşlar maçımıza giriyoruz. Onlardaki rakibi Mortis. Yani biraz zorlayacak.
Arkadaşlar ya. Orada ne yaptı? Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Maça girip geleceğim. Evet arkadaşlar, maçımıza giriyoruz. Pardon, çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, Ekin diye birisi daha geldi. Arkadaşımın arkadaşı mıdır nedir bilmem işte. Arkadaşlar ölebilirim ya. Arkadaşlar bakmadan şeyi öldürdüm ya. Arkadaşlar şık sıkıştırıyorlar. Bir oradan topla geliyorlar. De benim onları sıkıştır. Ben onu tek yapamam. Ha salak. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ama. Böyle bir şey olmaz. Şaka demiyorum, gerçekten olmaz ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.